Vermemiş. Peki Barış, Gökhan Cevher'i tanıyor musun?
Uyu. Yok, gelmedim, evet.
Gökhan Cevher'i tanıyor musun?
Pardon?
Gökhan Cevher'i tanıyor musun?
Tanıyorum, evet.
Nereden tanıyorsun Gökhan Cevher'i?
Emlakçı. Emlakçı.
Emlakçı olarak tanıyorsun. Nasıl bir yakınlığın var?
Evet. Ya fazla bir yakınlığım yok. Ben oraya bir amcamın oğlunun bir evi vardı. Onu danıştım ona.
Onu danıştın. Gökhan Cevher
Evet. O şimdi o ne alaka ablacığım?
peki Gökhan Cevher'in yakınının yanında çalışmışsın sen.
Merak ettim.
Doğru mu?
He, evet. Paşaoğlu.
Ama şunu ben
Hani
Yok.
özellikle belirttim ben Barış Bey'e.
Yok. Başka bir şey yok.
Yani Barış Bey, bu bir cinayet soruşturması ya. Tuğyan'ın, Güllü Hanım'ın, Sultan'ın, herkesin telefonları kiminle irtibata geçtiyse incelenecek.
Evet. Ben onların hiçbirini tanımıyorum.
Yarın bir gün o apartmanda Reyhan Hanım dışında başka biriyle bir iletişimin, Gökhan Cevher'le aynı saatlerde başka bir iletişimin tespit edilirse sıkıntı yaşarsın.
İncelensin, önemli değil.
Anlatacak bir şey varsa şimdi anlat bence.
Olur. Tamam tamam. Sık. Yok yok, anlatılacak bir şey
Peki.
Barış,
yok.
Tamam.
arka cebinde telefonun olabilir mi?
Alsınlar telefonumu, hiç önemli değil.
O gün arka cebinde telefonun olabilir mi?
Bilmiyorum vallahi, o şu an o günkü şeyi bilmiyorum. Belki vardır, belki yoktur, bilmiyorum yani.
Yani belki de telefonun yanındaydı, değil mi? Hani belki telefonun yanında olabilir, değil mi?
Evet evet.
Evet mi?
Belki yanımdaydı da, evet.
Yok, yok dedi ya.
E şimdi niye aramadın sen o zaman kadını?
Ya kafam dalgındı diyorum ya size.
E telefonun bak, arka cebinde telefonun var.
Ya tamam, uzatmayın hadi. Tamam.
Lütfen abla, hiç iyi hissetmiyorum kendimi.
Barış?
Buyurun.
Tamam tamam.
Vallahi gerçekten iyi hissetmiyorum.
Yo, yeter de resmen suçlanıyorsun.
Vallahi billahi yeter ama neden atılacağım bilmiyorum.
Barış bir otursun, bir su ver Barış'a. Bir su verin.
Neyi soruyorlar?
Barış'ın arka cebinde telefon varmış, yok dedi ya.
Tamam Esra Hanım biraz.
Yok yani artık
Bir su verin siz de Seçil.
Tamam.
Kim var hattımızda dediniz? Gökhan Bey mi var? Biri mi var? Seçil bir Barış'ın yanına gitsene Seçil, biraz ilgilen. Seçil sen kalk canım, Barış'ın yanına git, bir su ver. Çünkü onun arka cebinde telefon varmış, telefonum da yok dedi. Şimdi ne düşünüyorsunuz? Bir dakika Seçil, ne var orada, kim karışıyor?
İyi.
Seçil bir dakika bana o görüntüyü gösterin.
Bak bunlar boş yere
Kim karışıyor orada?
Çevir çevir.
baştan sona geri geliyor.
Çevir.
Ne oluyor?
Tamam, uzatmayın artık.
Esra Hanım kimse karışmıyor da Barış Bey birazcık kendini iyi hissetmedi. Burada bir eli çarptı.
Neden? Telefon olduğu için mi? Sen niye stres oldun?
Yok, sadece kendini ifade edemediği için kötü olduğunu söyledi.
Yo, çok güzel ifade ediyor.
Kazayla bir cam kırıldı Esra Hanım, ondan.
Ne camı kırıldı? Ne oluyor?
Burada bir vitrin camı kırıldı.
Ne zaman?
Biraz önce.
Kim kırdı camı?
Barış Bey'in eli çarptı sadece.
Tamam, sen çık şimdi, kameraman arkadaşımızla bir konuşun.
Başı döndü.
Tamam anladım ben.